Bursluluğa başvuracak öğrencilerimiz ve velilerimizin sormak istediği tüm sorulara cevap bulabileceğiniz videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı ve videomuzla ilgili görüşlerinizi yorum bölümüne yazmanızı dileyerek başlıyoruz. Bursluluk sınavına hangi sınıf düzeyi öğrenciler başvurabilir? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sınıfta okuyan öğrenciler başvurabilir. on ikinci sınıfta okuyan öğrencilerin başvuramamasının nedeni, sınavı kazanan öğrenciler ilk burslarını Kasım ayında alırlar. Bu tarihte üniversitede okuyor oldukları için üniversitede okuyanların aldığı kredi ya da burslardan alabilirler. Bu bursu alamazlar. Sınava hangi tarihler arasında ve nerede başvuracağım? on üç Şubat Salı günü başvurular başlayacak. bir Mart Cuma günü başvuru tamamlanmış olacak. Tabii iki bin yirmi dört yılı için geçerli bu söylediğimiz. Unutmayın, son gün başvuru yapmanın bazı sakıncaları olabilir. Örneğin evrağınız eksik bulundu. Temin etmek için zaman gerekebilir, başvuru yetişmeyebilir. Sistem düzgün çalışmayabilir ya da ağır çalışabilir. İşinizi şansa bırakmayın. Sınav ne zaman yapılacak? Sınav yirmi bir Nisan tarihinde yapılacak. Sonuçlar ise on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde açıklanacak. Sınava hangi okulda gireceğiz? Kendi okuduğum okulda sınava girebilir miyim? Hangi okulda sınava gireceğiniz sınav tarihinden bir hafta önce belli olacak. Bulunduğunuz il veya ilçe merkezinde herhangi bir okulda gireceksiniz. Okul seçme şansınız yok. Şansınız varsa kendi okulunuzda da sınava girebilirsiniz. Sınavda kalem, silgi gibi şeyler verilecek mi? Yoksa kendim mi götüreceğim? Kendi kalem ve silginizi kendiniz götüreceksiniz. Mümkünse en az iki sağlam ve yumuşak yazan uçlu kalem ve iyi silen, iz bırakmayan silgi götürün. Sınav saat kaçta olacak? Sınav saat onda başlayacak. Ama siz ne olur olmaz diye en az bir saat önce, yani dokuz gibi sınava gireceğiniz okulda hazır bulunun. Sınav giriş belgelerini nereden alacağım? Sınavdan bir hafta önce w w w nokta meb nokta gov nokta t r adresinden hangi okulda sınava gireceğinizi ve hangi salonda, hangi sırada oturacağınızı öğrenin.
Mümkünse ekran görüntüsü veya çıktısını alın. Sınava gireceğiniz okula gittiğinizde sizi sınav saatinden yaklaşık yarım saat önce içeri aldıklarında sınava gireceğiniz salonda kendi sıranızda sınav giriş belgelerinizi onaylı bir şekilde bulacaksınız. Sınava nerede başvuracağım? Sınava başvuracak öğrencilerimiz okudukları kendi okullarında başvurabilecek ama kendileri değil, annesi veya babası başvuru yapabilecek. Sınava başvuru için gerekli belgeler nelerdir? Okul idaresi tarafından ek bir belgesi sınava başvurmak isteyen öğrencilere birer nüsha verilecek. Bu belgeler velilerin gelirlerini gösteren belgeler tamamlandıktan sonra veliler tarafından doldurulacak, imzalanacak ve okula teslim edilecek. Veli düzenli aylık alan bir çalışansa, örneğin fabrikada işçi, öğretmen, memur, imam, polis gibi mutlaka iki bin yirmi üç yılı on iki ay boyunca elde ettikleri tüm gelirleri gösteren maaş bordrosunu alacaklar ve ek bir belgesine ekleyecekler. Memurlar E-Devlet'ten bir önceki yıla ait, yani iki bin yirmi üç yılına ait tüm gelirleri gösteren e-bordroyu indirip yazdırmaları ve okula teslim etmeleri gerekir. Fabrikada ya da herhangi bir iş yerinde maaşlı olarak çalışan işçiler ise çalıştıkları iş yerinin muhasebe birimi tarafından düzenlenen her bir sayfa üzerinde iki bin yirmi üç yılı on iki aylık maaşları gösteren maaş bordrolarını alıp okula teslim edecekler. Bu bir sayfa üzerinde olacak. Yani tek tek Ocak ayının ayrı, Şubat ayının ayrı, Aralık ayının ayrı maaş bordrolarını almaya gerek yok. Veli emekli ise emekli maaşını aldığı bankadan geçen yıla ait, yani iki bin yirmi üç yılına ait on iki aylık gelirini gösteren belgeyi imzalatıp okula teslim edecekler. Bazı velilerin düzenli gelirleri yok. Örneğin inşaat işçisi ya da sosyal yardımlarla yaş- yaşamını sürdüren bir veli ise ek bir belgelerine mahalle muhtarları tarafından eklenecek ve gelir olmadığına dair bir belgeyi okula teslim etmeleri gerekiyor. Velinin kendine ait iş yeri varsa, örneğin kasap, marangoz, tamirci, bakkal gibi, bu veliler muhasebecilerinden iki bin yirmi üç yılı boyunca elde ettikleri gelirleri ve giderleri gösteren belgeyi alıp okula teslim edecekler. Evrakları tamamladım, ne yapmam gerekiyor? Az önce tüm gelir gruplarının temin etmeleri gerekli belgeleri nereden alacaklarını açıkladık. İşte bu gelirlerini okuldan alınan ek bir belgelerinin ilgili yerlerine yazarak belgeleri eksiksiz olarak okula teslim edecekler. Evraklar tam ise okul idaresi sisteme başvuruyu girecek ve iki nüsha onay belgesi çıktısını alıp veliye imzalattıktan sonra bir nüshayı veliye verecek, diğer nüshayı diğer belgelerle birlikte incelenmek üzere başvuru komisyonuna teslim edecekler.
Bu belgeler incelenecek, hatalar varsa gerekli düzeltmeler yapılacak. Nüfus kayıt örneğini nüfus müdürlüklerinden almam gerekiyor mu? Hayır. Okullarda başvuru sürecinde nüfus kayıt örneği e-okuldan alınabiliyor. Başvuruyu öğrencim kendisi yapsa olur mu? Az önce de açıkladık, kesinlikle olmaz. Velinin imzalaması gereken onay belgesi var. Bu belgede okulda imzalanır ve bir nüshası veliye verilir. Bu yıl deprem kontenjanı var mı? Maalesef bu yıl deprem kontenjanı yok. Sınavı kazanan öğrencim kaç yıl burs alabilir? Kazandığı yıldan itibaren on ikinci sınıfı bitirinceye kadar bu bursu alabilir. Bursluluğu kazandım. Bursum hangi hallerde kesilir? Özel okula kayıt yaptırdığınız anda bursunuz kesilir. Sınıf tekrarına kaldığınız anda kesilir. Diyelim ki fen lisesini kazandınız. Yatılı olarak kalacaksınız. Bursunuz yatılılığa dönüştürülür ve artık burs alamazsınız. Bursluluk sınavını kazandım. Bursumu almam için herhangi bir başvuru yapmam, evrak temin etmem gerekiyor mu? Hayır. Bursluluğu kazandığınız yılın Ekim ayının sonunda herhangi bir P T T şubesinde bursluluğu kazanan öğrenci ve siz gideceksiniz. Öğrenci adına hesap açılacak. İçinde öğrenciye ait P T T bank kart olan bir zarf verilecek. Her ayın sonunda P T T bankamatiklerinden bursu öğrenci kendisi çekebilecek. iki bin yirmi dört yılında ne kadar bursluluk ücreti alırım? iki bin yirmi üç yılında aylık olarak sekiz yüz altmış üç liraydı bursluluk. Memur maaş zammı kadar artış olur her yıl. Bu da yaklaşık olarak bin iki yüz elli liradır. Bursluluk taban puanları nedir? Bu her yıl değişmektedir. Sorular biraz zor ise dört yüz kırk dört yüz elli puanla kazanılabilmektedir. Kolaysa dört yüz altmış dört yüz yetmiş puanla da kazanılabilmektedir. Yani bu çok değişkendir. Her sınıf düzeyi için belli sayıda burs verilmektedir. Örneğin her yıl beşinci sınıflarda on beş bin kontenjan varsa sınava girenler içerisinde en yüksek puanlı on beş bin öğrenciye bu burs verilecektir. Siz taban puanla takılıp kalmayın. İlk on beş bine girmeye bakın. Bursluluğa başvurabilmek için belirlenen gelir limiti bu yıl ne kadar? yüz on bir bin altı yüz lira. Bu şu demektir. Baba çalışıyor. iki bin yirmi üç yılında Ocak-Aralık arasında on iki ay boyunca toplam üç yüz bin lira gelir elde etti. Bu ailede de toplam beş kişi olduğunu varsayarsak üç yüz bini ailedeki kişi sayısına böldüğümüzde kişi başı altmış bin lira yapar. Haliyle bu velinin çocuğu sınava başvuru yapabilir. Başka bir örnek işlem yapalım. Baba iki bin yirmi üç yılında toplam altı yüz bin lira gelir elde etti. Yine bu ailede beş kişi olduğunu varsayarsak kişi başına yüz yirmi bin lira gelir olduğunu görürüz. Haliyle bu ikinci örnekteki ailenin çocuğu limit olan yüz on bir bin altı yüz lirayı geçtiği için sınava başvuru yapamaz.
Baba çalışıyor, anne de çalışıyor. Hem babanın hem annenin gelirlerini belgelendirmemiz gerekiyor mu? Sadece babanın gelirini mi ek bir belgesine yazacağız? Ailede hem babanın hem annenin gelirlerini belgelendirip ek bir belgesine eklemek şarttır. Ailede anne, baba dışında bir de maaşlı oğlumuz veya kızımız var. O da çalışıyor ve maaş alıyor. Bu oğlumuzun veya kızımızın gelirini de dahil edecek miyiz? Hayır. Baba ve anne bu oğluna bakmakla yükümlü değil. Bu çalışan kişinin gelirini belirtmenize gerek yok. Ama ailede bulunan bu kişiyi ailenin fert başına düşen geliri hesaplanırken çıkarıyoruz ve hesaba dahil etmiyoruz. Açıklayalım. Baba ve annenin geliri dört yüz bin lira. Yıllık geliri. Bu ailede bu çalışan çocuk hariç dört kişi var. dört yüz bini dört kişiye bölüyoruz. Kişi başı yüz bin lira yapar. Ailenin yanında büyük baba ve nine de kalıyor. Bu kişileri de hesaba katacak mıyız? Eğer büyük baba ve nine resmi olarak babanın üzerine kayıtlı ise, yani Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından resmi olarak bu kişiler sisteme girilmiş ise evet, hesaba katacağız. Değilse hesaba katmıyoruz. Bursluluğu kazanmak için nasıl çalışılmalı ve nelere dikkat edilmeli konulu bir video daha hazırlayıp paylaşacağım. Sınav kazandıran ipuçları vereceğim. Takipte kalın. Sınava girecek öğrencilerimize başarılar dilerim. Burada bahsetmediğim, aklınıza takılan sorular varsa yorum bölümünden çekinmeden sorabilirsiniz. Mutlaka cevaplayacağım.